Bugün şu şeyi aldık. Biliyor musunuz? Acaba bu neymiş? Açalım. Videomuz bak şu an babam çekiyor. Pil var mıymış? Hop açılamıyor. Nasıl açıyorduk?
Çek, çek bakalım, çek bakalım.
Neyi?
Kartonunu çek.
Alın bakalım. Eskavatörümüz. Bakın eskavatörümüz.
Dönüyor mu öyle?
Evet. Uzaktan kumandamız. Bakın ne güzel bir eskavatör.
Aç bakalım bir.
Tamam, çalıştığını görün de. Bir izleyin. Bakın. Bak eskavatörümüzü şeyini karıştırıyorum. Bakın. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel değil mi?
Şöyle kalkıyor herhalde bu.
Bakın.
Kalkıyor mu? Kalkıyor şöyle.
Hı hı. Bakın. Ne güzel bir eskavatör.
Kullan bakalım.
Tamam. Bay bay.
Kaldır şeyini kaldır. Hayır hayır şeyini kaldır bir. Kaldır bir şeyini. Heh, onu kaldır bir. Ha, o da kalkıyor. Sür bakalım.
Böyle de söyleyebiliyormuş.
Kumandasıyla sürsene be. Kumandasıyla sür. Ha, şunu kaldır şunu.
Çok güzel.
Şöyle kaldır bakalım. Hı.
Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Kim aldı?
Teyzem. Değil mi?
Hı hı.
Bozuk mu ki? Bozuk mu ki ne?
Yok, halının üstünde zorlanıyor biraz. Heh.
Uzaktan kumandası anahtarı. Çok güzel değil mi?
Beğendin mi?
Aha. Çok güzel değil mi?
Sür bakalım, burada sür. Aynen orada sür.
Ben kime oradasınız traktörümü? Ah. Hemen patlattık arkadaşlar. <laughs> Ah.
Kepçesini kaldır, kepçesi.
Toto, Toto, Toto yapma. Ne yapıyorsun? Toto, Toto. Giremiyorsun. Şimdi ha. Toto bir dakika. Kapatır. Şimdi girebilirsin. Toto. Bay bay. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fatih'im. <laughs> Bana ne yapıyorsun?